Bugün yedincisi düzenlenen Uluslararası Adana Lezzet Festivali'ndeyiz. Sizler festivalin tadını doya doya çıkardınız diye ümit ediyorum. Biz de bir yanda yarışma çadırında sabahtan beri 3 farklı etap halinde genç şeflerle yarışmalar yaptık. Çetin bir mücadele oldu. Birbirinden nefis tarifler, birbirinden nefis sunumlar hazırlandı canlı canlı ve farklı jüri üyelerine sunuldu. Şimdi az önce sonuçlar elime ulaştı ve bu yarışmada yüreklerini ortaya koyan sevgili genç şef arkadaşlarımız ya da şef adayı arkadaşlarımızı en başarılı olan, ilk yarışmada en başarılı olan 4 tanesini alkışlarla sahneye davet edeceğim. İsimlerini anons ederek ve ödüllerini takdim edeceğiz. Efendim, bu sene ikincisini düzenlediğimiz Genç Şefler Yarışması'nda üniversiteli genç şefler bireysel kategoride dördüncü olan ve jüri özel ödülü Fatma Çıkla özel ödülünü kazanan, ki özel ödülümüz şu şık pirge bıçaklar. Bu bıçağın üzerinde Fatma Çıkla baskısı bulunuyor. Bu festivalin düzenlenmesinde çok büyük katkıları bulunan Fatma hocamızı geçen sene kaybettik ve bu ödül kategorisini de onun adına hazırladık. Dördüncü olup bu ödülü kazanan 339 puanla Kayseri Develi Hüseyin Şahin Meslek Yüksekokulu'ndan İrem Aslan narenciye soslu haşhaşlı somonla kazandı. İrem, seni sahneye davet edelim. İrem'i sahneye alalım, tebrik edelim. Yarışma komitesi üyeleri de şu an sahnemizde. Çok başarılı bir sunumdu. Tebrik ediyoruz. Seni böyle alabiliriz İrem. Bu arada Dilek Hanım, Dilek Öztiryaki Urfalılar, ödülü takdim ederken yanımızda olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Efendim, Öztiryakiler bizim kadim dostumuz bu yolda. Her sene düzenlediğimiz yarışmalarda ana mutfak sponsorumuz Dilek Hanım da Öztiryakilerin temsilcisi olarak burada aramızda. Çok teşekkür ediyoruz. Bu ödülü sizin takdim etmenizi rica ediyoruz.
Efendim aynı yarışmada, yani Üniversiteli Genç Şefler bireysel kategoride yarışıp üçüncülük koltuğuna oturan yarışmacımız 340 puan kazandı ve 2500 liralık ödülle ayrılacak bugün buradan. Yine Develi Hüseyin Şahin Meslek Yüksekokulu Kayseri'den Hasan Hüseyin Durmaz, vişne soslu dana bonfileyle. Hatırımda kaldı, çok şık bir sunum gerçekleştirmişti. Vişne soslu dana bonfile hazırlamıştı Hasan Hüseyin Durmaz. Kayseri'den geldi. Henüz kariyerinin çok başında ve onu motive etmesini ümit ettiğimiz bu ödülü bileğinin hakkıyla, alnının teriyle kazandı. Tebrik ediyoruz kendisini. Ve ikinci olan yarışmacımız 342 puan aldı ve 5000 liralık ödülü kazandı. Kapadokya Üniversitesi'nden Barış Aslan Kaya Levreği ile. Bazı yapılan jürinin yorumlarına biraz morali bozulmuştu Barış'ın. Halbuki çok şık bir tabağı vardı. Jürinin tek amacı yapıcı yorumlar yapmak elbette. Ve yarışmanın ikincisi olarak bugün aramızdan ayrılacak. Daha nice yarışmalarda nice puanlar, ödüller kazanacağına eminiz. Tebrik ediyoruz bir kez daha kendisini. Ve sevgili dostlar, birincimiz, okullarına da ayrıca kupalarımız var. Okullarına götürmek üzere teslim aldılar. Üniversiteli Genç Şefler bireysel kategoride yarışmanın kazananı 350 puan aldı. Tam 350 puan. Jüriyi büyülemeyi başardı. 7500 liralık ödülü hak etti. Kuvvetli alkışlarınızla Develi Hüseyin Şahin Meslek Yüksekokulu'ndan Şefika Sarıçiçekli Gacer Pilavı eşliğinde Tarhanalı Kuzu.
Sadece tarifi hazırlarken gösterdiği titizlikle değil, sadece lezzetiyle ve sunumuyla değil, seçtiği malzemenin yöreselliğiyle de jürinin kalbini fethetmişti. Gacer bulguru kullandı, buğdayı kullandı, özür dilerim. Ve tarhana paneli bir kuzu yapmıştı. Nefis bir sunumu vardı. Jürinin de gözünden kaçmadı. Birincilik koltuğuna bu şekilde oturdu ve okuluna bu kupayı da kazandırmış oldu. Tebrik ediyoruz kendisini. Şimdi bütün kazananları sahnenin önüne alalım lütfen. Bütün kazananları, dördüncü, üçüncü, ikinci ve birinci olanları İrem, Hasan Hüseyin, Barış ve Şefika, sizleri sahnenin önüne alalım. Dilek Hanım'la birlikte ve yarışma komitemizle birlikte bu güzel anı ölümsüzleştirelim. Nice ödüller kazanacaksınız bu azminizle, bu şevkinizle, bu ülkenin gastronomisine ne güzel katkılar yapacaksınız. Şimdiden sizleri o koltuklarda görmek için heyecanlanıyoruz. Sırada uluslararası arenalarda ödüller var. Bir kez daha kuvvetli alkışlarla arkadaşlarımızı yerine uğurluyoruz. Evet efendim, bugün 3 yarışma gerçekleşti. Az önce bireysel kategoride ödüllerini aldı arkadaşlar. Şimdi ise yine üniversiteli genç şefler ama bu sefer ekip yarışmasının ödüllerini takdim edeceğiz. Efendim, ekip yarışmasında dördüncü olan ve Fatma Çıkla özel ödülünü kazanan arkadaşlarımız 301 puan aldılar. Toros Üniversitesi'nden Murat Yatçı, Büşra Kaya, Sudenaz Uzun Arslan, fıstık soslu ciğer salatası, beğendili mutancana ve cennet çamuru yaparak bu ödülü hak ettiler. Ellerinize sağlık. Bıçak ödüllerini de takdim edeceğiz kendilerine. Nice güzel yemekler hazırlamanızı diliyoruz. Fatma hocamızı da hatırlayarak, bizi de hatırlayarak. Nice yarışmalarda başarılar getirsin. Bu ilk olsun, son olmasın. Daha niceleri gelsin.
Ve Üniversiteli Genç Şefler Ekip Yarışması'nda üçüncü olan ekibi anons ediyorum. 305 puan aldılar ve 2500 liralık ödülü kazandılar. Develi Hüseyin Şahin Meslek Yüksekokulu'ndan Ayşenur Dikme, Hasan Hüseyin Durmaz ve Şefika Sarıçiçekli. Çerkez peyniri dolgulu mantı, beğendili bonfile sarma ve vişne soslu nevzine yapmışlardı. Jüri bu yönde takdir etti ve üçüncü oldular. Nice nice güzel yarışmalarda güzel dereceler almanızı diliyoruz. Eminiz ki bu ülkenin mutfağına çok önemli katkılarda bulunacaksınız. Tebrik ediyoruz sizi. Arkadaşlarınız sizle gurur duyuyor. Hocalarınız sizle gurur duyuyor. Adana, Türkiye sizle gurur duyuyor. Tebrik ediyoruz. Sevgili dostlar, hiç lafı uzatmadan ikinciye geçiyorum. Üniversiteli Genç Şefler Ekip Yarışması ikincisi 5000 liralık ödülü 306 puanla kazandılar. Kapadokya Üniversitesi'nden Sabri Alper Demirci, Mustafa Can Özlü ve Yasin Emre. Soğan dolması, kuzu karski ve Laz böreği yapmışlardı. Nefis sunumlar vardı. Hele o Laz böreğinin sunumu gerçekten hafızalarda yerini aldı bile. Bu kategorinin ikinciliği koltuğuna da onları oturttu bu tarifler. Tebrik ediyoruz sizleri. Tecrübeli şefleriniz, eğitmen şefleriniz sizlerle gurur duyuyor. Harika bir ekip çalışmasıydı. Burada yarışmayı izleyenler de var, izlemeyenler de var. Daracık bir alanda, onlara tanıdığımız daracık bir alanda, kısıtlı bir zamanda belli tarife sadık kalmak kaydıyla ter döktüler ve işte ikincilik koltuğuna oturdular. Kendilerini tebrik ediyoruz. Onlardan da nice başarılar bekliyoruz. Ve Üniversiteli Genç Şefler Ekip Yarışması kazananı 7500 liralık ödülle birlikte ayrılacaklar buradan. 329 puan aldılar 5 jüriden toplam olarak. Yine Develi Hüseyin Şahin Meslek Yüksekokulu, Rümeysa Özbay, Hilal Bedir ve Zübeyde Çatal. Falafel, patates püreli pirzola ve cennet çamuru yapmışlardı. Gerçekten çok şık sunumlardı. Ben tatlarına bakmadım ama görselleri aklımda.
Nefis bir ekip. Birbiriyle çok iyi anlaşan bir ekip. Sorumluluk paylaşımını harika yapmış bir ekip. Ve bunun sonucunu da aldılar. Kayseri'den buraya kadar geldiler ve tabii ki ödülle ayrılıyorlar buradan. Okullarına da bir kupa daha götürmüş oldular. Ne mutlu, ne mutlu. Hem okullarına, hem anne babalarına, hem eğitmen şeflerine. Tebrik ediyoruz sizleri. Ve şimdi herkesi, sizi uğurlamadan herkesi öne alalım. Herkesi öne alalım ve bir hatıra fotoğrafı. Ekip yarışması kategorisinde ödül almaya hak kazanan 4 ekibi sahnemizde ağırlıyoruz. Ne güzel bir tablo, ne kadar umut verici bir tablo. Bundan 10 sene önce, 15 sene önce sadece bir adet gastronomi bölümü varken bütün şeflerimiz deneyimin aktarılması yöntemiyle alaylı olarak yetişiyorken şimdi artık akademik yetişen şeflerimiz var. Ve daha sistematik, daha elden ele bir yöntemle yetişiyorlar. Ne mutlu bize. Kuvvetli alkışlar bir kez daha ekip yarışması kazananlarına. Alkışlarla uğurluyoruz kendilerini. Hanımlar, beyler, sevgili dostlar, son kategorimiz bu. Bugünün son kategorisi. Yarın liseli genç şeflerle yarışacağız bu arada. Birazcık daha genç şeflerle yarışacağız. Şef adaylarıyla yarışacağız. Ben şimdiden çok heyecanlıyım. Bu kadar gençken bu meslek için bu kadar adanmış olmaları benim bir yandan da gözlerimi dolduruyor. Yarın da onlarla yarışacağız. Lütfen gelin seyredin. 12 itibariyle yarışma çadırında olacağız. Efendim, günün son ödül kategorisi genç şefler. Üniversiteden kimisi mezun olmuş, kimisi hala stajını yapıyor. Genç şefler yarışması, artık profesyonel mutfağa girmiş şefler yarışması, zaten sunulan tabaklardan da birazcık daha tecrübe farkı olduğunu net bir şekilde görebiliyorduk. Harika bir yarışmaydı. Az önce sonuçlandı ve şimdi elime tutuşturdular sonuçları. Ben de sizlerle birlikte ilk kez görüyorum. Dördüncü olan isim, yarışma dördüncüsü, Fatma Çıkla özel ödülünü kazanan isim 339 puanla Acının Tatlı Tebessümü isimli tabağıyla Atalay Tursaköz.
Sheraton Grand Adana'da görev alıyor ve Acının Tatlı Tebessümü isimli kendi hayal gücünden ürettiği bir tarifi jürileriyle paylaşma cesaretini gösterdi ve bunun sonucunu da dördüncü olarak aldı. Tebrik ediyoruz kendisini. Nice günlerde, nice güzel günlerde kullanması dileğiyle. Atalay, seni uğurlamayalım birazdan çünkü toplu fotoğraf çektireceğiz. Efendim, Genç Şefler Yarışması'nın üçüncüsünü anons ediyorum şimdi size. 2500 liralık ödülle birlikte ayrılacak buradan. 347 puan aldı jüriden. Mütebbel yatağında küşleme yaptı. Yarışma üçüncüsü Kutay Kutluay. Toros Üniversitesi'nden geldi. Tebrik ediyoruz Kutay seni. Çok inanarak yaptığını her halinden gözlemleyebiliyorduk. En öndeki masadaydın ve gerçek bir adanmışlıkla tabağına gömüldün, tezgahına gömüldün. Sonucunu da işte burada yarışma üçüncüsü olarak kazanmış oldun. Tebrik ediyoruz bir kere daha Kutay'ı. Genç Şefler bireysel kategori. Bu kategoride sadece bireysel olarak yarıştık. Yarışma ikincisi 366 puan aldı ve 5000 liralık ödülü kazandı. Sheraton Grand'dan Abdurrahman Özgen, Levreğin Renkli Dünyası isimli tarifle gerçekten çok şık bir sunum yapmıştı. Biz de Noyan Hocam'la birlikte bunu kendi aramızda konuştuk. Sunumu gerçekten çok güzel tasarlamış, çok güzel tabağa aktarabilmişti. Tahmin ettiğiniz gibi önce hayal gücünde bu sunumu düşünmek, daha sonrasında da tabağa başarılı bir şekilde aktarabilmek gerekiyor. Bunun için doğru tabağı seçmek, doğru ekipmanları kullanmak gerekiyor. İşte Abdurrahman bütün bunları yerine çok doğru bir şekilde getirdi ve yarışma ikinciliğini de bu şekilde kazanmış oldu. Tebrik ediyoruz. Hanımlar beyler, Genç Şefler birincisi, henüz profesyonel olarak mutfağa çıkmamış olsa da, henüz bir öğrenci olsa da 378 puanla jüriyi büyüledi. 7500 liralık ödülün sahibi oldu. Kapadokya Üniversitesi'nden Hindistan Cevizi Paneli Hamsi Meryem Küçük Demirci.
Meryem gerçekten muazzam bir tabak hazırlamıştı. Sabahtan beri onlarca tabak geçti önümüzden. Ben yarışmanın sunucusu olarak elbette tatlarına bakmadım ama Meryem'in tabağı karşı koyamazdım. Ucundan ben de tadına bakma ihtiyacı duydum. Gerçekten müthiş bir hayal gücü. Tekrar etmek istiyorum bu arada, burada yarışmayı izlemeyenler için Hindistan cevizi paneli hamsi yaptı. Kulağa çok enteresan geliyor olabilir ama jürimizden o kadar büyük övgüler aldı ki hem sunumuyla hem hayal gücüyle hem bunu tabağa aktarma cesareti göstermesiyle ve işte huzurlarınızda 7500 liralık ödülü kucağında tutuyor. Günün birincisi, bu kategorinin birincisi Meryem oldu. Diğer bütün kazananları da sahnenin önüne doğru alalım. Ve bu güzel günü bir aile fotoğrafıyla, bir hatıra fotoğrafıyla kapatmış olalım yarışma açısından. Ne kadar güzel bir tablo, ne kadar umut verici bir tablo. Karşınızda gördüğünüz gençlerin hepsi akademik olarak yetişen Türk aşçıları, bu toprakların hak ettiği eğitimli aşçı, tecrübeliden öğrenen ama eğitimli aşçı profili çok şükür ki artık çok yaygın. Gün geçtikçe daha fazla öğrencimiz mezun oluyor. 100'den fazla gastronomi bölümünden. Kuvvetli alkışlar genç şefler kazananlar için. Alkışlarla uğurluyoruz sizleri. Çok teşekkür ediyoruz. Bir kuvvetli alkış da yarışma komitesi için sahnede görüyorsunuz. Ve sponsorlarımız için elbette. 7. Uluslararası Adana Lezzet Festivali olanca hızıyla devam ediyor. Lütfen festivalin tadını çıkartınız. Yarın 12 itibariyle biz yine yarışma çadırında bu sefer liseli gençlerle yarışıyor olacağız. Geliniz, destekleyiniz, alkışlarınızı onlardan esirgemeyiniz. Bendeniz Cenk Doğar, sizlerle birlikte olmanın büyük keyfini yaşadım sevgili dostlar. Yarın görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi eğlenceler. Görüşmek üzere.